Ya değişin ya da ölün. Herkese merhaba. Ben Abdullah Cem Yaşar. Bugünkü videomuzda hep birlikte değişimi konuşacağız. Ünlü düşünür Heraklitos bundan yüzyıllar önce aynı nehirde iki kere yıkanılmaz diyerek değişime dikkat çekiyordu. Yani aslında değişmeyen tek şey değişimdir diyordu. Bir düşünsenize, o kadar geriye gitmeye bile gerek yok. 90 yılların hemen başında vefat etmiş birinin günümüze geldiğini. Herkesin elinde küçük bir makine, konuşuyorlar, yazışıyorlar, hatta hastane randevusu alıyorlar, belki uçak bileti ayarlıyorlar. Herhalde şok geçirir. İnsanlığın değişim karşısındaki şaşkınlığı için şok ifadesini bundan tam 50 yıl önce ünlü fütürist Alvin Toffler yazdığı Future Shock yani Gelecek Şoku adlı kitabında bahsetmişti. Toffler, baş döndürücü bir hızla yaşanan değişim için kişinin en büyük sorunu yenilikler ve değişikliklerin temposuyla başa çıkabilmek olacaktır diyordu. Günümüzde yaşananlara baktığımız zaman bu öngörünün ne kadar da haklı çıktığını görebiliyoruz. Neredeyse her saniye kendini yenileyen teknoloji piyasaya akıl almaz ürünler sunmaya devam ediyor. Her gün yeni bir şeylere yabancı kalmaya devam ediyoruz. Tam bir cep telefonu kullanmaya alışmaya başlamışken yeni bir modeli çıkıyor. Tam bir uygulama veya bir bilgisayar programını öğrenmişken yeni bir sürüm çıkıyor. Teknolojik değişimlere ayak uydurmak için çabalayıp duruyoruz. Bu değişim hızına yetişmenin yolu insanın sürekli kendisini yenilemesinden geçiyor. Nasıl teknoloji kendisini sürekli yeniliyorsa biz de bireyler ve şirketler olarak kendimizi sürekli yenileyip geliştirmek zorundayız. Bu arada değişim sadece bireylerin değil, şirketlerin de en önemli dinamiği olmuş durumda. Belki 1800 yıllarda yaşamış olsaydık değişim ifadesi listenin en başında olmayabilirdi. Ama bugün listenin en başında yer alıyor. İş yapma süreçleri, müşteriler, satın alma kanalları, satış kanalları hepsi her geçen gün değişmeye devam ediyor. Etraftaki her şey bu kadar hızlı bir şekilde değişirken elbette şirketler de buna seyirci kalamayacak. Kalırlarsa da efsanevi CEO Jack Welch'in dediği gibi ya değişecekler ya da ölecekler. Ben de diyorum ki değişime sadece ayak uydurmakla kalmayın. Onu siz yaratın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Bizi izlemeye devam edin.